Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Vi var. Elomuz plat dört, plat üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni iyi yapacağız. Hemen kendi mavimi aldıktan sonra hızlıca Vi'ın ormanına doğru devam ediyorum dostlar. Tapı göremiyorum. Daha lane'de kendini göstermedi. Vi burada mı? Değil. Maalesef değil. O zaman şöyle bir şey yapalım. E, Vi burada da değil. <laughs> Tamam tamam peki peki. Burada biraz işler karıştı gibi. Ne olduğunu tam ben de anlamış değilim. Ancak madem buraya kadar geldik. E, Vi'ın ormanına dönelim. Muhtemelen kuşları alıp sonra buraya gelecek gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Devam. Dostlar Vi burada, bizim Kate'i biraz darlamış. Ben de Vi'ın hemen yanında bittim. Skill'imi verdim. Şuraya bir totem atayım. Vi'ya çalışmaya başladım. Bence Vi'ın buradan çıkması pek mümkün değil diyelim. Ee, bu arada Vi'yi takip ediyordum. Şurada e, alt ormanı tamamladıktan sonra şöyle geleceğini düşündüğüm için ben de yakın durdum. Kamplarımı atladım. Ee, Vi'yi çıkarmayı başardık. Hiç fena olmadı bizim için. Dakika beşte yirmi üç farmımız. bir sıfır birde skorumuz var. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Mid'de bir aksiyon var. Ben de oraya doğru yaklaşacağım. Şurada en azından şöyle bir şey yapsak. Oraya var mı şeyin? Yok. Tamam. Ee, tamam bu kadar. <laughs> Sadece flash'ını alabildik. Ee, çok sorun değil. Şuradan dönelim dostlar. Ee, on beş saniye böcekler var. Ben bir alışveriş yapıp böceklere doğru gideyim. Eğer Vi'ya kaptırmadıysak böcekleri alacağız. Şöyle bir araya girelim dostlar. Vi nerede? Tam olarak bilmiyorum. Eyvah eyvah. Tapımızdan kötü bir haber geldi. Ee, ben de böcekleri almaya başladım hızlı bir şekilde. Umarım Vi bana karışmayacaktır. Şu anda Malzahar'ı görememem açıkçası bende müthiş bir endişe yaratıyor. Eğer Vi ile birlikte buraya doğru... Ha, gelmiyorlarmış, tamam. Malzahar'ı gördük. Geriye bir tek Vi kaldı. Vi nerede bilmiyoruz. Ancak biz bu böceklerin ikisini çıkardık. Üçüncü de alırız. Smite'ımız var. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle mide doğru bir yaklaşıyorum. Burada Malzahar var. Ori sen neredesin? Ori diyorum. Şöyle Malzahar'ın şeyini alsam. Ori bir ulti atsa oraya. Attı ama bir, biraz geç oldu Ori. Tamam. Ay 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 ay. Eyvah eyvah eyvah. Bir ulti. Bir ulti bir kaç. <laughs> Eyvah eyvah, ucu ucuna kaçtım. Eğer Akif hocam izliyor, izliyorsa kesin o yakalar kaç canla kurtulmuş, kurtulduğumuzu diyeyim. Ee, bence bizim için biraz şanslı bir anda dostlar. Ee, tam o koordine edemedik Ori ile ancak kili çıkarmayı başardık. Haydi bakalım devam. Dostlar tapta bir aksiyon var. Bizim takım arkadaşımızı biraz darlamışlar. Oraya bir şey yapabilir miyiz diyeceğim ancak mümkün değil. Tahm Kench fena bir şekilde halletti. Vay şu tarafa doğru gidiyor. Aslında oradan bir kalkan alsam.
Tamam. Oradan hiç kalkan almıyorum ama oraya diyeyim ki oraya, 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 buraya. Tamam. Tamam, yok yok yok. Bir şey, bir şey çıkmayacak. Aşağı gidelim. Kırmızımızı alalım. Ondan sonra illaki bir yerlerde bir aksiyon bulacağız. Dostlar şöyle bir bilgilendirme girelim araya. Dakika on bir, yetmiş farmımız var. iki sıfır birde skorumuz var. Böcekleri almak istiyordum ancak maalesef alamayacağız bu böcekleri. Belli ki Vi birazdan buradan kaçıp çıkacaktır. Eğer şöyle bir şey yapmazsak tabii. <laughs> Tamam hadi bakalım. Vi'yi kesmeyi başardık. Maalesef çok hızlı bir şekilde böceklere başlamış. İlk üç böceği biz almıştık. İkinci üç böceği Vi aldı. Aynı zamanda da karşı takım bir de ejderi var. Oradan ormancıya artı bir puan yazar dostlar. Dostlar alt koridorda bizimkileri çok fena darladılar. Ben de gidiyorum. Kate keşke değdikten sonra açsaydın o skillini diyeceğim. Maalesef mümkün olmadı. Milio'yu tuttum. Madem Milio'yu tuttum, Milio'ya başlayalım. Dostlar şöyle bir bilgilendirme girelim. Takımca toplandık. Burada ejdere başladık. Bakalım Vi ne yapacak? Gelmeye çalışacak mı? Evet. Gelmeye çalışacak mı? Yok. Yok yok yok. Tamam hadi bakalım. Bu ejder bizimdir diyelim. Buradan acaba hiç ellemese miydim ya? <laughs> Hadi bakalım, tamam. Şöyle bir bakalım. Burada Milio'yu bence bırakmamamız lazım. Var mı? Bir şey yok. Tamam. Ee, dostlar bir kill daha çıkarmayı başardık. Ejder'i de aldık. Bizim durumumuz fena değil. Maç ona yedi devam ediyor. Ee, Malzahar da bu sırada middeki kuleyi hemen paketlemiş. Hiç fena <laughs> değil. Doğru olanı yapmış açıkçası. Madem ejderi oy oynayamayacaklar birkaç bir şey koparalım demiş. Şimdilik durum bundan ibaret. Hadi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir araya girelim. Orianna ile birlikte Malzahar'ı burada kısladık. Malzahar'ın buradan çıkması mümkün değil. Hanemize bir kill daha <laughs> yazdırmayı başardık. Ee, ancak dediğim gibi bu konuda kendime çok güvenmiyorum. Benim hani böyle bir takımı öne geçsem de takip e, sırtlayıp. Eyvah eyvah. Top lane'imizin hali sıfır altı. Karşı top lane yedi sıfır. <laughs> Ee, neyse hadi hadi bakalım hadi bakalım. Ee, yeni şampiyon almış, deniyor, oynuyor inşallah. Ee, neyse ilk item'ını tamamlamış. Değişik bir tercih ama hadi bakalım devam. Dostlar bizim takım tapta Tahm Kench'i kıstırdı. Ben de oraya doğru gidiyorum. O tam tek Tahm Kench'te güzel bir shutdown var dedim. Takım hemen halletti. Artık Tahm Kench yedi sıfır değil yedi bir, hiç fena değil. Alt koridorumuzun eline sağlık diyelim. Ee, lakin bizim tapımız <laughs> biraz oyunu riske attı diyebilirim ancak. Hadi bakalım elimizden geleni yapacağız. Devam. Dostlar tekrar kayda gireyim. Hemen üst koridora doğru gidiyorum. Vay orada orada bir şeyler olacaktır. Ben de buradayım. Evet, evet, evet. Haydi de devam edin, devam edin, devam edin. <laughs> Vay atlar diye bir plan yapmıştım ama planım hiçbir şeye yaramadı. Şöyle bir şurada biraz dikileceğim. Eyvah, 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 eyvah. Hayır, hayır, hayır. Kate, Kate, Kate. Kate, Kate, Kate. Tut, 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 tut. Kate'i tutun. Hemen ulti, hemen ulti. Klonu göndereyim üstüne. Ma Malzahar'a doğru.
Evet, klon çalışıyor. Klon çalışıyor. Tahm Kench, öldürmezsin değil mi beni? Öldürmez, öldürmez, öldürmez. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Önüm, önümde dur Leo. Leo. Dostlar şöyle konumumu alayım. Ejder burada, ben de buradayım. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? <sighs> Tahm Kench de burada. Çok fena arkadaş. Ultimi açayım bari. Ultim, ultimi açayım. Ultimi açayım. Ulti multi ne varsa sallayın buna dostlar. Tamam, tamam, tamam. Tahm Kench'i kesmeyi <laughs> başardıysak. <laughs> Vallahi yani üç kişi ben. Ambessa geldi dört. Bir de benim ulti var beş kişi. Tahm Kench'i kesmeyi başardık. Ee, iş görür dostlar diyelim. Hadi bakalım hanemize bir ejder daha yazar. Devamı gelir mi peki? Ejder. Devamı gelir mi diye bakacağım. Ejderi çıkardık. Var mı orada bir kill potansiyelimiz, bir şeyimiz diye bir bakıyorum. Evet. Şöyle bir gelsem şuralardan bir şöyle bir baksam. Çok kötü, çok kötü, kaç. Kaç. <laughs> Maalesef shutdown'ı verdik. Dakika yirmi, yüz otuz üç farm, dokuz iki üç skor. Şımardık ve karşı takım anında bizi cezalandırdı. Bence bu oyunda bizim böyle hatalar yapma lüksümüz yok dostlar diyeyim. Hadi bakalım, umarım dersimizi almışızdır. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Burada bir şeyler olacak mı? Ori atacak mısın ulti? Yok, yetişmedi, yetişmedi. Herhalde yetişmedi. Maalesef bir şey çıkartamadık. Ancak gene de baskımız devam ediyor. Ben şöyle hafiften bir kayda devam edelim. Bakalım bir şeyler koparabilecek miyiz burada? Mesela şurada Vi var. Vi'ya biraz sataşsak hafiften ucuzundan. Ucundan tamam tamam. Vi'ya hafiften sataştık. Ori'nin durumu nasıl diye bakıyorum. Ori oraları güzel darlamış. Şuradan Vi'nin kırmızısını alalım. Ondan sonra şöyle bir arkadan gelelim. Şu Milio'yu bir çıkaralım. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz diye bakacağım. Tamam. Bölüm sonu canavarı geldiğine göre artık buradan gitme vaktimiz gelmiştir dostlar diyelim. Tamam. Tamam. Bir tane daha çıkarmayı başardık. Aradan Xayah gitti. Kate'i kurtarabilir miyiz diye oraya doğru koşuyorum. Kate. Aa, Ori. Acaba biz kesebiliyor muyuz ki onu? Ori. Ori, Ori. Ori. Çek çıkar beni bundan. Yok abi, adam şey. Adam çok fena. <laughs> Aferin Ori sana. Vallahi Ori'yi çıkarmayı başardı. Haydi bakalım, iş görür dostlar. Vayın ormandan birkaç şey koparalım. Alışveriş yapalım, devam. Dostlar evet, aksiyon başladı. Ben de hemen oraya dahil oldum. Buralarda bir şeyler bulacağım. Şöyle bir arkalara doğru şöyle hafiften bir yanaşsam. Sonra şöyle bir ulti atsam. Ondan sonra geri dönsem. Şurada Vi'yi çıkarsak bu iş olur bence. Evet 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 evet. Çok güzel çok güzel çok güzel. Olur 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 olur. Olur olur. Bu da olur, bu da olur. Şurada Milio'yu benim arkadaş kovalıyor. Ben de Milio'ya doğru bir gideyim. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bir şey yapabilir miyiz orada?
Yok, ancak Tahm Kench'e ben bir ignite atayım en iyisi. Kate öldürme. Kate, Kate öldürme be dostum be. Ah, ah, ah. Kate'i yaşatmayı başartamadık. Ancak savaştan galip çıktık dostlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Takım arkadaşlarım olsun aslında hiç fena değiller. dört bir oynayan bir Orianna'mız var. sekiz dört oynayan bir Kate'imiz var. bir dört on bir oynayan bir Leon'umuz var. Malzahar'ı da çok güzel tuttu son fight. Ölüm vefasına Malzahar'ı çıkartmayı başardı bize. Onun sayesinde Malzahar'ı biz de kesmiş olduk. Ee, bizim durumumuza gelirsek fena değil. Dakika yirmi altıda yüz altmış dokuz farmımız, on iki iki altıda skorumuz var. İş görür diyelim. Eğer şu tapımız bizim için oyunu bu kadar bence zorlaştırmasa bu oyunu biraz daha hızlı kapatabilirdik açıkçası. Ee, karşı tarafta Tahm Kench çok güçlü olduğu için dostlar Blade of the Ruined King'e gideceğim. Belki Tam'a biraz daha hasar çıkartabilirim o zaman. Haydi bakalım, devam. Dostlar, karşı takım buralarda toplandı. Ben de şöyle bir yanaşıyorum. Yok mu buraya bir şey diyeceğim. Şöyle hemen ultimi atayım. Leona bir şeyler çıkarsa oradan. Le Le Leona o, o değil, o değil. Ba- başka bir şey Leona. Bu olur, bu olur, bu olur. Tamam, evet. Bölüm sonu canavarına başlayalım dostlar. <laughs> Sıra sıra bölüm sonu canavarına bakalım çıkartabilecek miyiz? Pek mümkün, mümkün, mümkün. <laughs> Çıkartırız, çıkartırız. Karşı taraftan üç kişi alırız. Bizim takımdan da kimseyi vermeyiz dostlar. Haydi gelin bir de baron yapalım. Evet, Kate gelirim diyor. Leona burada. Hoppa. Haydi bakalım. Leona tankla dostum, tankla. Leo tamam, tamam, tamam. Tanklamasa da olur. Hafif hafiften can çalmamız var. Blade of the Ruined King'den işimizi görür. Çok sıkıntı değil. Orada bu sırada midde hiç fena değil. O da oradan bir kule çıkarsa güzel bir e, avantaj elde etmiş olacağız. Bakalım bu avantajı galibiyete çevirebilecek miyiz? Asıl soru bu. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Kate'i gölgeliyorum şu anda. Kate'imiz oldukça iyi durumda. Karşı takım tapa gitti ve Ambessa'yı kesti. Kate alttan baskıyı sürdürüyor. Ben de şöyle hafiften mid'e yanaşayım. Savaş çıkacaksa midde çıkacaktır diye düşünüyorum. Buralarda var mı acaba bizim takım bir şey? Kate'e diyeyim bir adım geri at dostum diyeyim. Bir adım geri at. Evet, evet. Başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz dostlar? Klon patlar. Bu iş olur. Tamam. Hadi klon. Bir tane daha patla. Bir tane daha patla. Ori. Ori çıkar onu be gülüm be. Ori. Çık, çıkmıyor ki. Adam, adam çıkmıyor ki. Yanlış adama vuruyorum. Yanlış adama vuruyorum. Çok yanlış adama vuruyorum. Sal bunu. Sal, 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 sal. Kaç, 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 kaç. <laughs> Burası bana yazar dostlar. Niye tam gerçeğe vuruyorsam? Yani orada bir aslında bir denemek istedim hasarımı ancak ı-ı. Çok kötü bir fikirdi. Kate geldi. Kate orayı biraz darladı. ikide iki yaptı ancak Tahm Kench. Yo, Ambessa bir teleport attı oraya. Aslında fena değil. Fena değil. Ambessa bir teleport attı. Aha, hadi Kate. Hadi Ambessa. Yap hareketini. Senin parlayacağın an bu an dostum.
Neyse, kaydı çok uzatmayalım dostlar. Evet dostlar, araya şöyle bir bilgilendirme girelim. Dakika otuz bir, iki yüz üç farmımız, on üç iki onda skorumuz var. Skorumuz hiç fena değil. Ve Ejder'e başladı Kate. Ben de bu kadar hızlı başlamayı çok planlamıyordum. Takım arkadaşlar bekleyecektim ama madem başladı Ejder'i alalım. Bu da bizim dördüncü ejderimiz olur dostlar. Hiç fena değil, iş görür. Şöyle biraz mide doğru yanaşacağım. Orada Xayah'ın aslında ultisini alayım diyecektim ama ben ultisini vermek istemedi veya <laughs> yok muydu bilmiyorum. Ancak Xayah'ı çıkarmaya çıkarmayı başardık. Ee, bu arada diğer videolardan farklı olarak build'imde biraz bir farklılık sezinleyebilirsiniz. Dostlar bu sıralar Death Dance, ölümün dansıyla biraz um, bir iki deney yapıyorum. Şimdilik vermiş olduğu sonuçlar aslında hiç fena değil açıkçası. Evet, ah, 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 olmadı olmadı. Ee, verdiği sonuçlar hiç fena değil. Shaco ilk girdiğinde bazen um, eğer girdiği pozisyonda biraz kötüyse um, ani bir hasara maruz kalabiliyor. Özellikle aslında bu takım için çok uygun değil ama karşı takımda biraz daha fazla A D olsa A D takımlar için bence Shaco'da değerlendirilmesi gereken bir item diyebilirim. Gördüğünüz üzere hani hasarda çok bir fark yok ama bu oyunda da biraz öndeyim, hani çok da şey yapamıyorum açıkçası. Şöyle bir bakalım burada ne var ne yok. Haydi Ori, at ultiyi. Burası kötü, kötü. Kötü engeç, kötü engeç, kaçın. Hmm, çok da kötü olmadı ya. <laughs> Abi mesela alttan itiyor. Ee, bence ben burayı daha fazla zorlamayayım diyeceğim de zorlamak durumunda kaldık. Şu, şöyle bir şey yapabilirim. Ondan sonra Tahm Kench'e de böyle bir şey yaparım. Sonra bunu koyarım. Al. Hayır hayır, tut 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 tut. Tut onu, tut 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 tut. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Akif hocam kaç can kaldık? <laughs> Tamam tamam, zor zor bela kurtulmayı başardık. Şurada ar arkada şunu alayım. Bizim takım bu sefer güzel iş çıkardı dostlar. Sanki bu oyunu kazanmaya oldukça yakın gibi duruyoruz şu anda. Orianna burada yanımda, Malzahar burada. Bence biz buradan bir inhib daha çıkarmaya başarırız. Gerçi altı saniye vay var ama e, yanımda Leona ve Ori varken çok korkutucu gelmiyor açıkçası Vi. Vi'ın da durumu çok iyi değil. iki on bir oynadı kendisi. Eee... Elinden geleni yapmıştır eminim ki, ancak tam olarak planladığı gibi gitmemiş belli ki oyun Vi için değil. Ben hemen Vi'ın ormandan birkaç parça daha bir şey koparayım. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda kayda devam edelim. Dostlar mide doğru ilerli ilerliyorum. Bizim takım orada. Burada Tahm Kench, Tahm Kench bir şeyler arıyor. Tahm Kench şöyle ben kendine salıp arkadan arkadan bir dolaşacağım. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Milio'ya biraz sataşalım. Ultimizi açalım. Tamam şöyle Malzahar olur. Malzahar olur. Vay olur. Vay olur. Olur. <laughs> Tamam, vay olur. Bizim klon da iş yaptı. Hiç fena değil. Karşı takımın iki inhibi yok. Kapatmayı başarabilir miyiz bilmiyorum. Bölüm sonu canavarı Tahm Kench ve yanında support'u biliyor var. Ee, Xayah da aynı zamanda hayatta.
Eyvah, bölüm sonu canavarımız Kate'e karışıyor. Kate'e karışmana müsaade edemeyiz dostum. Kate'e karışmana müsaade edemeyiz. Evet. Ta Tahm Kench bu satışı yaptıysa Tahm Kench bu satışı yaptıysa <laughs> biz bu oyunu kazanırız dostlar. Haydi bakalım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.